Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun bir zaman aradan sonra hem Minecraft videosu çekmiyordum hem de hani sesli video atmıyordum. Şu anda ikisini de yapıyoruz arkadaşlar. Uzun bir aradır da zaten video çekmiyordum. Onun sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Minecraft'ta kendi sunucumuzu açtık. Şu anda 50 dolarlık hile korumamız var. Onun dışında 500 dolarlık bir plugin paketimiz var toplamda. Ve yetkili kadrosu gerçekten çok sağlam bir sunucu şu anda. Onun dışında hem yetkili alımlarımız açık hem de zaten yetkili olma yaş sınırımız bir tık yüksek şu anda arkadaşlar. Sunucuda istediğiniz gibi build yapabiliyorsunuz. Hani build şeyinde bir sıkıntı yok. Özel itemler var. Gördüğünüz gibi arkamda heykel var mesela. Hiçbir yerde olmayan bir heykel. Bunu oyunculara build şeyi olarak sağlayabiliyoruz. Onluk bir sıkıntı yok. Onun dışında arkadaşlar ekip olarak gelirseniz mesela minimum 5 kişi. Ekibin eğer kurucusu kimse, boss'u olarak diyeyim, öyle anlayın. Ona arkadaşlar bir haftalık ya da bir aylık ekibin kişi sayısına göre MVLP Plus verebiliyoruz. Kitlerimizi de göstereyim hemen. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben. MVLP Plus'ın özellikleri hani VIP, VLP güç, VLP direnç falan onun gibi şeyler var. Onun dışında 10 tane ev kaydetme hakkınız var. Kitiniz zaten bayağı iyi. Koruma 4 netherite set falan veriyor. Ve fit, head, parlama hani gibi şeyleriniz de var. Onun dışında hediyelerimiz de var. Bu hediyelere ekstra sizin için özel şeyler de ekleyebiliyoruz bu arada. Ekibinizin büyüklüğüne bağlı. Mesela spawner falan hediye edebiliriz. Onun dışında MVLP kitlerimiz böyle. Hani gene aynı. Durdura durdura okuyabilirsiniz. Sorun yok. Mesela arkadaşlar özel kanatlarımız var. Özel kılıçlarımız var. Şöyle Sams'ın envanterine girip 2 dakika görelim onlara. Warden set olarak geçiyor. Bu da Dracula Sword. Şöyle Dracula setlerimiz var arkadaşlar. Warden Sword. Bir de Warden hançeri vardı galiba. Oltası falan da var. Bir de özel oltalarımız var arkadaşlar. Etkinlik olarak da balık etkinliğimiz oluyor. Meteor düşüyor dünyaya. Onun dışında ekiplere ve klanlara özel etkinlikler yapacağız. Şu anda ekipler büyüdüğü zaman. Ekip vs ekip olacak ve eğer ekipler ne isterse ödül olarak o olabilir. Yani karşı ekipten istiyor bunları tabii ki de. Eşyasına bahisle vs girebiliyorlar arkadaşlar bahisle. Onun dışında eğer sunucunun yaptığı bütün ekiplerin olduğu bir VS'yi kazanan bir ekipse onun dışında spawner, VLP gibi şeyler de verebiliriz. Ama mesela VS teklif etme olabiliyor arkadaşlar ekiplere. Onlara özel de ekip arenalarımız var. Ekip arenalarını da göstereceğim. Şu anda arkadaşlar sunucu böyle yeni açıldı. Yetkili alımlarımız var. Sunucu tamamen bizim üstümüze. Hani VDS falan her şey bizim üstümüze. Sunucuyu yaklaşık bir aydır yapmaya çalışıyoruz. O yüzden benlikte çok bir video gelmiyor. Düellolarımız da var arkadaşlar bu arada. Şöyle düello atayım ben sana Sems.
Böyle modlarımızda da arkadaşlar hani bomba, pompalı, tabanca gibi şeylerin olduğuna bakmayın. Bunlar tamamen etkinlik amaçlı. Hani sunucuda hiçbir şekilde Survivor'da elinize alıp bunlarla sıkamıyorsunuz. Sadece Düello'ya özel. Onun dışında normal Survivor gemisi, devir ve elmas setlerimiz var. Bir tane Netherite set düello ekleyeceğiz buraya. Bu düello çeşitleri artacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi ben bir warp kasalara gideyim. Warp kasalarda. Özel kasalarımız var arkadaşlar. Oyuncu kasasından başlıyor ve böyle gidiyor oraya kadar. Oyuncu kasasının içindeki şeyler normal. Hani normal. O kadar OP bir kasa değil. Şöyle teker teker göstereyim ben onları size. Bu arada bu uçuş hakları sadece claim içinde değil, claim dışında da kullanabiliyorsunuz. Yani dünyada da uçabiliyorsunuz bu uçuş haklarıyla. Özel büyü kasaları var. Sunucuda özel büyülerimiz var. Buradan sadece bir levellere çıktığına bakmayın. Sayfa etmiyor. 3 level de çıkabiliyor. 2 level de çıkabiliyor. Onun dışında spawner kasamız var. Spawner kasamızdaki spawner çeşitleri artabilir ama şu anlık gerek duymuyoruz. Çünkü zaten genel olarak gerekli olan bütün yaratıklarımız var. Belki bir tane cadı spawner gelebilir buraya. Cadı spawner da büyü amaçlı. Onu da zaten Sams ekler büyük ihtimalle. Değil mi Sams? Ekler o. O ekler. Arkadaşlar burada set kasamız var. Zaten burada setleri her türlü görebiliyorsunuz. Bonita seti var. Dracula seti var. Buz ejder falan var. Bu arada bu ejder seti benim en çok hoşuma giden setlerden birisi. Çünkü yani görünüş olarak da en güzeli. Aynen, çok iyi setlerimiz var arkadaşlar. Bu okyanus ejderhası da bayağı güzel ama benim burada önerim olarak şu set gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu setleri nasıl alabildiğiniz hakkında da arkadaşlar bilgileri vereceğim. Sunucumuz şu anda açıldı. VDS'imiz bizim üstümüzde. Discord sunucumuz hazır. Site için uğraşıyoruz şu an. Site şu anda kullanılamıyor. Ama sitemizde var yani. Site yok değil. Şu anda bakımda sadece. Çünkü daha ekleyeceğimiz bir sürü eşya olduğu için sürekli siteye bakım almak istemiyoruz. Tek seferde yapacağız. Tek seferde açacağız ve bir daha da kapanmayacak. Ve vote sistemimiz çalışıyor arkadaşlar. Evet. Bu set kasası falan da büyük ihtimalle oradan alınacak arkadaşlar. Başka türlü nasıl bulurlar bilmiyorum. Oyuncularımızla da ilgileneceğiz. 2 dakika tanıtım videosunu bir çekelim. Şurada arkadaşlar nadir kasası var. Bu zaten hani ulaşamayacağınız bir kasa değil. Çünkü birazdan nasıl alınacağını falan göstereceğim. Claim kasası var. Bu claim bloğu haklarınız arkadaşlar oyunda aktiflik sağladıkça oluyor. Sağda gördüğünüz gibi benim 17.000 claim bloğum var. Ama yetkili olarak ben tabii ki kesinlikle OP'den aldığım veya OP'den kullandığım itemleri kullanamam ama onlukta bir sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar OP'si olan yetkililerin VS girmesi kesinlikle yasak. Sizin oyununuzu kimseye etkileyemez bu sunucuda. Oy kasasında da arkadaşlar böyle güzel şeylerimiz var. Bu XP'lerle de dediğim gibi özel büyüleri şu kasadan açmadan büyü masasından çıkarabiliyorsanız çıkarabiliyorsunuz. Yani level düşük ama çıkarılıyor.
Geleyim. Burada depomuz var arkadaşlar. Burada depoları açabiliyorsunuz. Depo 3 falan filan. Şu anda benim depolarım boş tabii ki de. Görev var. Görevleri yapabiliyorsunuz. Solda yazan komutlarla arkadaşlar bunları da yapabiliyorsunuz. Ödülcü var burada. Buradan ödül alabiliyorsunuz. Gün 1, gün 2, gün 3. Buradan da alalım. Sizinle beraber açarız arkadaşlar. Geliştirmelerimiz var burada. Geliştirme olarak buradan maden kristalleriyle yükseltmeler yapabilirsiniz. Onluk yani hiçbir şekilde sıkıntı yok. Çalışıyor zaten. Ama bunlar nasıl yükseltiliyor? Bunları da arkadaşlar burada dikkatli bir şekilde inceleyebilirsiniz zaten. Buradan tıklıyorsunuz falan filan. Bunları arkadaşlar bu arada yükseltiliyor ama ben bilmiyorum şu anda. Çünkü developer olan ben değilim. Şu anda çok çünkü oynamadım genellikle arkadaşlar. Sunucunun Discord ve sitesi gibi bot sistemleriyle uğraştığım için. Bakalım. Burada da arkadaşlar bu arada hani VIP almanıza gerek yok. Rütbe atlayarak da setom hakkınızı yükseltebiliyorsunuz ve bu rütbelerin kitleri de gerçekten çok güzel. Hani rütbe kitleri de gerçekten güzel sunucuda. Buradan normal kitlere de bakabiliyorsunuz arkadaşlar. VIP kitleri var burada, claim kitleri var, rütbe kitleri de var. Meslek. Şu balıkçı işi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şu mesleklere teker teker gelip siz bakabiliyorsunuz. Şu anda benim bu kısımda çok bilgim olmadığı için konuşmuyorum ama büyük ihtimalle rütbe kitleri de gelir. Yani yoksa ben orada göremedim ama var büyük ihtimalle. Çünkü Kayra slash kit yazıp asil kitini almıştı, bana göstermişti, oradan biliyorum. Bunu da açalım ya. Dur. Direkt şöyle bekleyip de açabiliyorsunuz. ESC bastığınızda alıyor. Ben ESC bastım çünkü beklemek istemiyorum şu anda. O kasaları nasıl alacağınızı da göstereyim ben burada arkadaşlar. Maden kırıyorsunuz. O madenlerden belli bir olasılıkla maden kristali çıkıyor. Zaten gösterdik orada olasılıklarını. O maden kristalleriyle de buradan kasaları alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kasaları da açtığınızda rütbe kitleri şu anda yokmuş. Tamam. O kasaları da açtığınızda arkadaşlar o eşyalara sahip olabiliyorsunuz. Dediğim gibi. Özel büyük kasası da gerçekten en değerli kasalardan birisi olarak gözüküyor burada. Ve kızıltaşsız sistemlerimiz var. Kızıltaşsız. Bunların hepsi de çalışıyor. Onun dışında arkadaşlar hani YouTube kanalından gelenlere özel hediye paketleri oluşturduk şu anda. Hani onun dışında kimse alamıyor slash kit yazarak. Onlara özel hediye paketleri oluşturacağız. Sadece oyuna gelip bana yazmaları yeterli. Özel itemleri de göstereceğim arkadaşlar. Özel item komutu neydi ya Sams? Bir elime alayım. Slash ya. Arkadaşlar burada da özel itemlerimiz var ama bunlara tabii ki de dediğim gibi siteden ulaşabiliyorsunuz. Site dışında ulaşamıyorsunuz. Siteden alınabiliyor bunlar sadece. Onun dışında yapılabilecek eşyalarımız da var tabii ki ama şu anda yapımları kapalı.
Burada arkadaşlar Warden Chest'imiz var. Warden Chest'i yapılmıyor tabii ki. O alınıyor. Buradan da bu var. Ama bu şeyde arkadaşlar zaten Warden Chest'in içinden çıkıyor. Bunların bir yapımı yok. Sadece arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla bunların da yapımı yok. Bunlar da kasadan çıkıyor zaten. Şu özelleştirme tablosu gibi şeylerin arkadaşlar yapımları var. Ama bunların da yapımı size açık değil. Ve kill sıralamasında birinciye ne diyor bu? Banka sistemi var. Öldüğünüzde paranızın %20'si %30'u gidiyor. Bankaya yatırmazsanız. Zaten sağdaki paranız bankada otomatik olarak yatırılık olarak gözükmesi gerekiyor onun. Burada warp var. Warp'ları da gezeceğiz arkadaşlar sırayla. Arenamız bu arada çok güzel. Arena harbiden aşırı güzel. Ben flame'ı açabiliyor muyum? Tamamdır. Arenamız bayağı büyük ekipler için. Güzel bir arena arkadaşlar ve şu anda ben bu arenayı hiçbir sunucuda bu kadar büyük bir halde görmedim. Genellikle kolezyum şeklinde yapıyorlardı. Gerçekten bu arena sistemi de bayağı hoşuma gitti benim. Buradan maden kristali takası zaten gösterdik. Buradan da arkadaşlar bir home çekelim. Şu böyle tamamen ben yaptım bu arada. Onun dışında farm sistemimiz çalışıyor. Kızıltaşsız gördüğünüz gibi. Başka ne gösterebilirim size? Vote sistemi çalışıyor. Ben bir vote vereyim mi ya? Kasaları açalım mı teker teker Sems? Tamam, bu kadar. Arkadaşlar bu arada hani direkt hesabıma yatırılmayan şeyler, mesela para kasasından 1000 dolar çıktı. Hani ondan sunucuyu çok bir şey etkilemez. Ama gene de ben marketten bir şey alıp yere atarım, onluk bir sıkıntı yok. Ama mesela set kasasından çıkan şeyi şu anda sadece tanıtım videosu için alıyorum. Kesinlikle kullanmayacağım onları. Önce bir claim kasasından bir açalım. Bekleyelim azıcık. Azıcık azıcık bekleyelim. Bir dahakine bu kadar beklemeyelim. <laughs> Evet, hızlı yöntem var. ESC basıyorum da. Mesela 800 claim bloğu çıktı. Bu neredeyse kaç chunk oluyor? Bir chunk 100 blok mu? 8 chunk falan oluyor galiba. Buradan arkadaşlar nadir kasamız neredeydi? Bir bakalım. Bunu açalım buradan. Direkt hızlı hızlı geçelim. Fener çıktı lan. Yalnız fener üstüme gelmedi benim. Sems, haberin olsun. Fener gelmiyor. O şeyi halledersin developer'ım benim. Buradan arkadaşlar set kasasını açalım. Direkt ESC'mizi basalım. Bunun içinden arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi bunun içinde var. Ki gördüğünüz gibi var zaten. Şunları ben bir alayım da. Koruma dörtlü bir şekilde geliyor bir de. Sen şunu kırsana. İçinden çıktığını gösterdim de. Heh. Tamam. Onun dışında arkadaşlar. Lan bir dakika modum. Modum bir çalışma. Mod aşağıda yazı yazıyor.
Tamamdır. Spawner kasamızı da açalım. Sams çıkan bir tane spawner hediye edelim mi oyuncularımızdan bir tanesine? Videodan gelen. Bence edelim. Tavuk spawner'ı çıktı. Kim istiyorsa gelsin alsın arkadaşlar. Şimdi buradan neyimiz var şimdi? Özel büyümüz var. Özel büyümüz kaldı. Buradan da onu açalım. ESC'mizi basalım. Sonic hız 1 veriyor arkadaşlar botunuza baktığınızda. Buradan da bir saatlik uçuş hakkı çıktı arkadaşlar. Buradan ondan sonra para kasasını da açıyoruz. Fazladan mı verdin sen sonra onları ya? <laughs> Vote kasası nerede? Heh, şuradaymış, onu görmemişim. Bunu da açtık. Ne çıktı? 30 level çıktı. Arkadaşlar şimdi bu envanterimdeki her şeyi bu kasalardan çıkardım dediğim gibi. Ben bunların hiçbirini kullanmayacağım. Zaten birazdan göreceksiniz onları kullanmayacağımı. Lavda yanıyordur inşallah. <laughs> Yani yanmıyorsa sıkıntı. Şöyle atıyorum ben bunları. Yanma sesi geliyor ya zaten, tamam. Arkadaşlar kasaları da açtığımıza göre daha ne gösterebilirim? Düello sisteminde ben bir Sams'e düello atayım bence. Değil mi Sams? Bu arada arkadaşlar benim PvP gitti ya. Sunucuyla ilgilene ilgilene benim PvP gitti. Ben bu düelloda ölürsem videoyu koymayacağım, haberiniz olsun. <laughs> Sams kötü oyna, tamam mı? Şş, Sams <laughs> kötü oyna. Kötü oyna Sams. Aa vuramıyorum. Aa. Aa vuramıyorum. Aa, aa vuramıyorum. Aa. <laughs> Ölmüyor oğlum, neydin? Büyülü altı elma yemiş adam başta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bot Sams'i de öldürdüğümüze göre yani düello sistemimizde çalışıyor. <laughs> Bir de arkadaşlar şöyle bir trollüne bir düello atalım. Bir bombalayalım arkadaşlar map'i. Taktiği söyleyeceğim arkadaşlar size, bekleyin. Bu videoyu izleyenler bomba VS'sinde ölmeyecek. Haberiniz olsun. Önümü görmüyorum ki patlamadan. Game mode'da mısın sen? Gay misin yoksa? Hayır. Gördüğünüz gibi bot Sams'i öldürdük arkadaşlar bombalarımızı ata ata, ama bu eşyalar tabii ki de Survivor'a gelmiyor. Onlar için zaten getirebiliyor muyuz diye her türlü bug'ı deneye deneye arkadaşlar neredeyse bir haftamız gitti sadece bu düello sisteminde. Sunucu zaten beta'dan yeni çıktı. O yüzden reklam videosunu şu an çekiyoruz. Normalde beta'dayken oynayan oyuncuların avantajı olacak diye şu anda reklam videosunu çekiyoruz arkadaşlar.
Şu anda zaten sunucumuzda hani aşırı fazla kasılmış insanlar yok. Sadece VIP alanlar ve onun dışında rütbesi olan insanların setleri var. Onlar da zaten Netherite değil şu anda. Warp Envoy. Envoy'da Pinata mı oluyordu? Sandık mı? Pinata nerede oluyordu? Oo, buradan da güzel para geliyormuş bu arada. Normalde bunların açma süresi oluyor mu Sams? Ben yetkiliyim diye hızlı hızlı açabiliyorum. Tam normalde oluyormuş arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi bu arkadaş bekliyor ama ellemeyeceğim. Çalmayalım onun kutusuna. Arkadaşlar bu arada gelen kişiler ekibini oluştursa şu anda çok iyi olur. Hani ekip oluşturun diye demiyorum. Kimse ekibini oluşturmadan oynasa da benlik bir sıkıntı yok ama ekip fightlarında gerçekten hani çok iyi para kazanacaksınız. Çok iyi set kazanacaksınız. Neyini çaldım ben onun ya? Ne çıktı? Neyse. Altın elma çıktı büyük ihtimalle zaten. Adam yere atıyor altın elmaları, baksana. Ekip fightlarının arkadaşlar şöyle diyeyim. 4 tane ekip vs giriyor diyelim. <laughs> Bir daha çaldım. 4 ekip arasında kazanan ekibe hani hem o ekipleri öldürdüklerinde o itemleri alacaklar ya da direkt eşyaları biz vereceğiz. İki türlü atarız. Hani ya kendi eşyalarıyla atarlar ya da bizim verdiğimiz eşyalarla atarlar. Onu ekipler seçer ya da biz seçeriz, onu fark etmez. Ona göre ekipler katılır ya da katılmaz, zaten zorunlu değil. Oradan da arkadaşlar güzel mesela bir set kasası veririz. Ekipteki bütün üyelere değil de sadece bir tane bosslarına veririz, kazanan ekibin boss'una. Bir tane de bedavaya özel setleri olur siteden almak yerine mesela. Var Pinata. Pinata'mıza geldi arkadaşlar. Bu Pinata hasar veriyor ya. Bu tükürüyor, bir şey yapıyor. Pinata'ya ölen kimdi dün? Biri ölmüştü galiba. Atmaca mı ölmüştü? Öyle artık. 3 kişi de zor bitiriliyor bu arada ya. Çök çök, boş ver. Ödüllere çök. Neyse arkadaşlar, bu kadarlık yeter. Pinata'yı siz öldürün. Ben de burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sunucunun linki, Discord'u, sitesi falan her şeyini koyacağım IP'sine kadar. Siz gelin bir bu sunucuya bakın. Sunucunun sürümü de bu arada 1.20.1 ile giriliyor. 1.20 üstünden giriliyor değil mi Sams? Sunucuya. 1.16.5 ve 1.20 üstü. Direkt 1.16.5'in üstündeki herkes girebiliyor arkadaşlar. Sadece onun altında 1.16.4'te giremiyorsunuz mesela. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.